Tek başına değil ama ortam ve şartlar bir araya geldiğinde östrojen bir takım kötülükleri yapma potansiyeline sahip de bir hormon diğer taraftan. Mesela insülin seviyeniz, açlık insülin seviyeniz yüksek ise 8'in üzerinde benim için yüksek, ama onun ya da 15'in üzeri çok yüksek seviye olmuş oluyor. Yani bir insülin direnciniz varsa, östrojeniniz de yüksekse, hani benim küçüklüğümde Voltron diye bir çizgi film vardı. Böyle hepsi <laughs> bir araya gelip daha <laughs> maalesef daha zararlı hale gelmiş oluyor. Hani ikisi bir arada olduğunda mesela memenin fibrokistleri ya da meme kanseri, işte rahimde miyomlar ya da rahim kanseri gibi kötü ve iyi huylu tümör riskini arttırmış oluyoruz. Hani buna mesela bir de obezite, zaten insülin yüksek ise obezite riski de artıyor. Hani üçü bir aradaysa daha da bir artmış oluyor risk.